Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hayvanat bahçesine geldik. Şurada gördüğünüz üzere lemurlar var. Kuyruğu görünüyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar burada zürafalar var. Şurada kenarda zebralar var. Burada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar demin zürafa yem verdi, yiyor. Arkadaşlar içeride kaplumbağalar var. Arkadaşlar adını gördünüz, şimdi kendisine geçeceğim. Burada arkadaşlar.
Çizgili kuyruklu.
Arkadaşlar burada mi, mi, mirket diye bir hayvan var. <clears throat> Ayakları ufacık. Arkadaşlar burada penguenler var. Beyaz siyah bir sürü. Arkadaşlar bu demin gördüğümüz denizin e, alttan görünümü. Havuz yani, deniz değil. Çok güzel görünüyor. Burada da o hayvanların bilgileri var. Şu anda daha ge- gelmemiş ama. Fok falan var. Arkadaşlar şimdi gergedanları göstereceğim. Burada. Bir dakika görünüyor. Bir, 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 bilmiyorum. Göstereceğim şimdi, bir dakika. Arkadaşlar ekran karanlık olduğu için görünmedi. Başka hayvanlara gidelim. Arkadaşlar orada gördüğünüz üzere gergedanlar var, beyaz. Arkadaşlar şurada midilliler var. Göstereceğim. Şurada. Arkadaşlar burada keçi var. Tam iç içimize geldi. Bir şey atsak yer mi acaba? De, deneyelim. Geliyor. Arkadaşlar attığım şey yiyor. Arkadaşlar yiyor. <laughs> Bir tane daha atalım. Aldım şunu. Şşt. Şşt. Attım. Gidiyor. Yiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ke keçileri besliyoruz. Ben de deneyeyim. Geliyor. <laughs> Ya aladı. Al bakalım.
Ben Gökçe.
Verdim. Sen de ver, verir misin? Görsünler. Yiyor arkadaşlar. Biz biraz daha alıp geleceğiz. Ya da gelmeyelim. Burada kalalım. Şuradan ben de alayım birazcık. Burası çok güzel. Bursa Hayvanat Bahçesi.
Attım şuraya. Şurada kız galiba. <laughs> Oha. Verir misin bir tane? Pist. Şöyle göstereyim şu yaprak. Hı. Veriyorum. Verdim, yedi. Buraya kadar tırmandı. Başka hayvana geçelim biz. Arkadaşlar burada beyaz koyunlar var. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu videoda elli like gelirse devamlı atacağım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.